Penaltı.
Daha maçı yeni açtık. Dur, ne penaltı kontrolü kasap, bismillah diyemedik ya.
Vallahi ne bileyim. Aa, net penaltı. Çok açık. Penaltı abi.
Daha dakika 1 bile değil arkadaşlar. St. Patrick penaltı kazanıyor.
15. saniye.
Verildi penaltı arkadaşlar. Sen girişi yap kasap istersen, yoksa girişi St. Patrick yapacak gibi.
Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş St. Patrick maçının tepki videosuna hoş geldiniz. Beşiktaş tabii ki çok hızlı başladı. Direkt penaltı. <laughs> Saniye 15 penaltı kullanıyor rakip. Sıkıntı yok. Çok erken bir gol. Biz bu maçı alırız. Kaçır lan.
Atamaz bence. Mert tutar.
Abi nasıl atamazsın var ya, abanacak gibi duruyor ha.
Oh.
Tüh be!
Lan yedi lan.
Tüh be! Tüh be! Allah! Beşiktaş gol yedi. Allah! Nasıl olur bu ya? <laughs> Ya bu nasıl olur ya?
Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Tüh ya!
Beşiktaş bu.
Kasabın deyimiyle gerçekten Beşiktaş çok hızlı başladı. St. Patrick tarihinin en erken golünü atmış olabilir. Ama Beşiktaş bu maçı bence rahat geçer. Arroyo da ilk 11'de. Onun için de bir test sürüşü olacak bu maç.
Bakalım. Svensson'dan olacak gibi değil ki.
Beşiktaş kesin kazanır arkadaşlar. Bakmayın böyle yaptığıma da. Beşiktaş'ın kazanacağını bildiğim için böyle yapıyorum. Ama bu saatten sonra umurumda bile değil. Kim ne yapıyorsa yapsın. Ben sadece Fenerbahçe'yi destekliyorum. Avrupa'da da Türkiye'de de hiç fark etmez. Umurumda da değil. Ne halleri varsa görsünler, yesinler birbirlerini. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra en çok beğeni alan yorumları kendi maçlarında okuyacağız. Mesela dünkü Fenerbahçe maçındaki en çok beğeni alan yorumu bir sonraki Fenerbahçe maçında okuyacağız arkadaşlar. Önceki Beşiktaş maçının en çok beğeni alan yorumunu okuduğumuz için de bu videoda herhangi bir en çok beğeni alan yorumu okumayacağız o yüzden. Ama bu serimize devam ediyor.
Arroyo açar boyunu. Oy. Uf! Ne orta açtı lan.
Kenny Arroyo.
Direkt var ya servis etti ha. Abraham'a direkt böyle al kafayı vur dedi. Baksana şuna. Ne vermiş ya.
Güzel orta. Abraham biraz daha iyi vurabilse. Bir adım önde kalmış. Geriden kendini şey yapıyor. Yoksa şöyle önüne doğru gelip indirseydi daha iyi olurdu.
Dakika 13, Arroyo sağdan içeriye muz orta açtı. Abraham'ın kafası kalecide kalıyor. Bak Demir Ege, senin yüzünden gol yiyeceksin ha. Bak Demir Ege'nin pasından gol yersen ne yapacaksın Beşiktaş?
Ya var ya bak, bu maça Kartal Kayra'yla başlayacaktı. Kartal Kayra'yla başlayacaktı. Orkun'la beraber var ya, bir al ver al ver araya adamları kaçıracaklardı. Sen o zaman maçın keyfine bakacaktın.
Yere göğe sığdıramıyorlardı bu adamı. Ne oldu anlamadım yani. Balon mu çıktı anlamadım.
Biz geçen bir tane balon patlatmıştık da yönetim o balonla devam etme kararı aldı toplantıda.
Ben balonu patlattım, onlar geri toplayıp yapıştırmış.
İçine de sağlam bir hava üflemiş.
Aynen hava basmışlar. Ne havası artık bilmiyorum.
Aha.
Aha! Hat lan! Oğlum Abraham tersten döndü ya. Önünü kapattılar.
Ya direkt de vurabilirdi. Niye çekmeye çalıştı, dönmeye çalıştı bilmiyorum.
Dönmeyi niye çalıştı Değil mi? Aynen. Bak şurada. Tek topla. Zink.
Arkasında adam olsaydı tamam dönsün. Adam da yoktu. Boş alanda kendi kendine döndü. Adam kapattı önünü.
Evet mesela
Dakika 22 St. Patrick'in bir pas hatasında Rashica topla buluştu. Abraham'a pasında Abraham iyi değerlendiremedi pozisyonu.
Bu maçı çözerse Rafa Silva çözer. Belki Arroyo da çözebilir ama ben Rafa Silva'dan bugün bir şeyler bekliyorum. Yine Ozan'ımız, maestromuz sazı eline alması lazım.
Ama sanki Beşiktaş şey havasında böyle zaten turu geçmişim havasında.
Ya biraz işte ilk maçın verdiği skorun avantajıyla oynuyorlar. Ama bence yapmamaları gerekiyor. Sonuçta sen Beşiktaş'sın, evinde oynuyorsun. Çık yen
Gövde gösterisi yap yani.
taraftarın da gönlünü al, yap bir şeyler.
bir de mesela kazandığı zaman UEFA'dan da para alıyorsunuz.
Yani
Arroyo!
çok güzel top değil miydi be?
Oğlum ikidir bu çocuk var ya, iyi ortalar açıyor ha. Sol bekleri var adamların, açıyor ortayı. Gelişi güzel orta açıyor, top taca gidiyor. Adam oyuna giriyor, tık orta, tık orta. Her pozisyonda orta açmaya çalışıyor çocuk.
Bak iki defa açtı. Üçüncüde bu sefer sola çekip bir fasolu golünü izleyeceksiniz. Demedi demeyin.
Dedin kasabama, demedi demem.
Zehri iyi verdin ha. <laughs>
Dakika 27 sağdan içeriye orta açtı Arroyo. Son anda uzaklaştırıyor St. Patrick's.
Soldan arıyor ama ortadan kimse telefonu kaldırmıyor.
Arroyo ama.
Cevap yok, cevap. Hadi abicim hadi. Ya var ya ben dedim Beşiktaş çıkar, top oynar, 5-6 tane atar. Ama nerede?
5-6 tane atar dedin. 2'yi yedi.
Çok güzel, çok güzel,
Oo!
2'yi yedi.
çok güzel.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar böyle giderse bunu beraberliğe de getirir ha. Yaslanana yaslarlar babacım. Sen gelip şu oynadığın futbola bak. Beşiktaş'a yakışır mı şu futbol? Kendi evinde rezillik yapıyorsun yani. Bu ne? Böyle bir rezillik mi var ya?
Abi ben ilk maçta da demiştim. Beşiktaş buradan elenirse izlemem diye.
Offside de yok, faul de yok.
Beşiktaş elenirse ben daha Beşiktaş maçlarının hiçbirini izlemiyorum. Bu ne ya? Bana bir bak ya.
40 dakikadır daha adam akıllı atak yok. 50. saniyede penaltı oldu, gol oldu. Aa daha şimdi arkaya top atıldı. İçeriye çevrildi. Ters topta gol buldular. Durum 2-0 oldu ve 4-3 oldu mesela şu an. Ben rahat etmezdim yani. Sen kendi evinde oynuyorsun. Adamları kendi evinde 4-1 yenmişsin. Kendi evinde en aşağı bir 4 daha atman lazım. Yaptığın harekete bak. Yazıklar olsun vallahi ya.
Yok ya, bana gelmiyor Beşiktaş maçı. Hastalanıyorum.
Beşiktaş inanılmaz bir ıslığa başladı.
Abi haklı, bunlar ne yapmaya çalışıyor? Milyon dolar paralar alıyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok ya. Ya mücadele etseler, bir şeyler yapsa dersin tamam olmaz. Ama yok, hiçbir şey yok. Çıkmasın, direkt hükmen yenilseler. Bu ne?
Yani şu ana kadar dakika 36 arkadaşlar. Rezillikten başka bir şey izlemiyoruz.
Gövde gösterisi yapman lazım senin ya.
Takım ruhsuz. Hocada bir şey yok. Dur bakalım ne olacak. Ya İbrahim Üzülmez var ya, bas bas bağırıyor. Ya diyor alın beni diyor. Para da istemiyorum diyor ya. Ben diyor oturup diyor futbolcularla konuşacağım diyor. Beşiktaş'ı anlatacağım onlara diyor. Önce diyor bir Beşiktaş'ın nasıl bir kulüp olduğunu onlara öğreteceğim diyor. Gelenlere diyor bunu öğretmemiz lazım diyor. Ama yok.
Şu vurduğu şuta bak. <laughs>
Evet, Svensson'u görünce ben iyi taca vurmadı bari.
Emeghara taca gitti top.
Kaleci kalesinden çıktı arkadaşlar St. Patricks'te uzaklaştırmak için. Düzgün uzaklaştıramadı. Svensson'un önünde kaldı top. Kale boş. Kaleye de uzak mesafe ama tribünler bir yükseldi kale boş olunca boş kaleye vuramadı uzak mesafeden Svensson. Ama orta sahadandı yani. Bayağı uzaktı. Arkadaşlar siz Beşiktaş'ın bu ilk yarıdaki oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlara yazın ya. Bu kimin hatası mesela? Hocanın mı? Futbolcuların mı? Yönetimin mi? Hepsinin mi? Bir yorumlara yazın ya.
O adamda da birazcık onur varsa kendisi istifa etsin ya. Kovulmayı beklemesin.
Toplantı yaptı senin yönetimin. Göndermedi kasap.
Ama bizim yönetimde de iş yok. Yönetimi ağladı dedi, ben dedi düzelteceğim dedi. Yönetim de dedi iyi bakalım bir maç daha bakalım bir iki maç.
Aha. Oo.
Bu arada arkadaşlar tribünlerde Serdal Başkan Beşiktaş nerede diye tezahüratlar yükseliyor. Nerede bu Beşiktaş kasap?
Bilmiyorum, Beşiktaş 3 senedir yok, kayıp. Arıyoruz bulamıyoruz. Hatta bir tane oyuncu bile aldık arıyor diye.
Abi.
O da bulamıyor.
<laughs>
Kasap soğuk su getiriyor ha.
Aynen abi.
Aha lan. Helal lan. Karambole yine attınız ha. Abi sevinesi gelmedi ki.
Abi neyini seveyim ben bu futbola ya?
Karambole bir tane attınız ha.
Şansı attılar. Sanki çok mu iyi şey attılar?
Demir attı.
Ben sevinmem abi. Bu saatten sonra 5-2 olsa gene sevinmem. Niye 2 tane yiyorsun ki sen bu takımların evinde?
Suyu getiremeden gol geldi. Aa gole bak.
Bu da şansa olmuş abi biliyor musun? Defansa değiyor sanki.
Adamın ayağına çarpması o da gol olmayacak.
Demir Ege ile durum 2-1 oluyor arkadaşlar ama bence yine de büyük bir fiyasko.
Serdar Başkan. Bir maç ya. Bir maç şöyle bir hani ve 20 dakika oynat Svensson yerine. 20 dakikada Svensson ikimizin şeyini ölçek. Kim daha istatistiksi daha iyi olmuş. Ben yıllardır top mop oynamıyorum, spor yapmıyorum. O adam da her gün sporun içinde.
Senin istatistik bunu 2'ye 3'e katlar mı kasap?
Abi bundan bir pas bile fazla vermiş olsam veya bir top daha çalmış olsam zaten onun rezilliği ortaya çıkar. Bu kadar basit yani.
Ve ilk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarı başladı. Beşiktaş ikinci yarıya iki değişiklikle başladı. Jurasek çıktı, Uduokhai girdi. Arroyo çıktı, Muçi girdi. Bakalım bu değişiklikler bir şey değiştirecek mi? Pek sanmıyorum. Ben artık Beşiktaş'ın elenmesini istiyorum ya. Bu hoca da gitsin. Cidden sıkıldım ya. Bu ne ya? Sadece ligde ne olacaksa olsun. Bu nedir ya?
Ligde mi şampiyonluğu oynayacaksın?
Ligde şampiyonluk mu?
Abi yani bak şimdi sen buradan elenmek istiyorsan ligde demek ki bir şeyler elde etmek istediğin için elenmek istiyorsun.
Ben burada rezil olmak istemiyorum. Ligde zaten bu takım bak ilk 5'e giremez. Ben sana söyleyeyim, bu oyunla giremez.
Beşiktaş'ın ölüsü bence ilk 5'e girer de. Ama işte Beşiktaş taraftarı artık yani ne yapar bilmiyorum. 3 senedir çünkü bu takımın geldiği nokta ortada. Şu an bu maç ortada. Tam bir fiyasko maç. Ama ikinci yarıda değişikliklerle bence oyun tam tersi Beşiktaş'ın lehine olacak. Olması gereken zaten bu aslında. Bizim izlediğimiz şey bambaşka bir şey yani. Bu saçma sapan bir şey izliyoruz biz şu an. Buna Beşiktaş maçı diyemem. Ama ikinci yarı bam güm. Rafa Silva vurdu, o kaleci kurtarıyor.
Yani şunu bile atamadın ya.
Şu şekildeki topu bile.
Of!
Oy!
Of!
Abraham kalitesi.
Tammy Abraham atıyor.
Bunu da atsın ama artık yani.
Kartal pozunu da verdi.
Abi ama çok çok güzel vurdu ha. Öyle şey vurmadı yani.
Öncesinde Rafa Silva'nın pozisyonu vardı. Beşiktaş 2-2 yaptığı golün öncesinde. Rafa Silva vuruyor. Yani müsait pozisyonda daha kötü vurdu. Şu an Abraham daha zor pozisyonda Rafa Silva'dan daha iyi vurdu. Bitirici forvet böyle oluyormuş kasap.
Aynen.
Baksana hiç bekletmeden tık 90'a vurdu yani adam.
Baksana şuna ya.
Tertemiz.
Kaleci hiçbir şey yapamaz buna ya.
Daha sözüm bitmeden abi Beşiktaş 2'yi buldu. 3-4'te gelir arkadaşlar.
Hala mutlu değil misin?
Mutlu değilim ama o maç 2-0 olmayacaktı.
Ya bence Arroyo'nun çıkmaması lazımdı. Rashica çıkıp Muçi girseydi daha iyiydi. Arroyo'yu sola alıp Muçi sağda oynasaydı daha iyi olurdu. Arroyo top oynuyordu yani, oynamıyor değildi. Güzel de ortalar falan da açmıştı. Bence Rashica'dan daha iyi top oynuyordu. Bunu da sizler değerlendirin arkadaşlar yorumlarda.
Aman!
Oha!
Aman!
Oho! Baba Svensson'a dedim ki orta açamaz. Adam bir pas attı. Gol oldu anasını satayım. Nasıl bir oyun lan bu?
Beğenmezsin Svensson'u kasap.
Beğenmiyorum. Hala beğenmiyorum. Yani bir asist yaptı diye beğenmek zorundayım.
Ama çok temiz top attı Svensson ya. 3 kişi arasından.
Sabahtan beri uyutuyorsunuz. Hem bizi burada uyutuyorsunuz hem onları orada uyutuyorsunuz. Gelip tık golü atıp gidiyorsunuz.
Şu an var ya zoru başarmış. Kontrolü vuruşuna baksana.
Vallahi öyle. O kötü kontrole iyi vurmuş. Yani dakika 78 oldu. Maçta 5 gol var ama yani pozisyon ve eğlence bakımından çok sıkıntılı bir maç.
Ha bu da dördüncü gol.
Muçi direkt.
Oy! Oğlum Muçi ne vurdu lan? Adamda ne göt var. Topu nasıl çıkartıyor?
Muçi'nin ayakları iyi de işte hiç şut çekmiyor ki. Çekse 3 vuruştan biri gol olur yani.
Ama o direkten çıkan ses var ya, terapi sesiydi ya. Beşiktaş golünün hemen ardından Muçi ile tehlikeli geldi. Muçi'nin müsait pozisyonunda sert şutu direkte patlıyor arkadaşlar. Ama harbi direkt patladı bence, top değil de. Dakika 87, Kartal Kayra topun başında.
Kaleye vurursa gol. Bak kaleye vurursa gol, orta açarsa sıkıntı.
Abi imkansız. Buradan atamaz.
Of.
Ah be.
Yakındı ama. Yakındı. Biraz biraz daha sert vursaymış.
Ya güzel vurdu ama yumuşak.
Aynen.
Ama çocuk iyi frikik kullanıyor. Biraz daha yakın mesafeden asabilirmiş.
Asar. Aynen.
Topu iyi indirdi yere mesela.
Yakından asar.
Dakika 88 oldu arkadaşlar. Kartal Kayra serbest vuruşu kötü vurmadı ama biraz yavaş vurdu. Beşiktaş'ın bugünkü oyunu bence kabul edilmemesi lazım Beşiktaş taraftarlarınca. Her ne kadar 3-2 önde olsa da o ilk yarıdaki fiyasko falan Beşiktaş'ı da sıkıntılı bir sezon bekliyor olabilir arkadaşlar.
Parçalayın abi. Şu an şu skor rahat bak, çok rahat. Beşiktaş Beşiktaş olsa 6-7 olurdu.
Biz parçalıyoruz burada zaten. Yakayı parçalamaktan usandık zaten. Mert bunu ne için yaptı biliyor musun? İrfan Can Eğribayat'ı yalnız bırakmamak için. Yani herkes yapabiliyor demek için.
Uzatmaların son dakikası, maç bitecek. Eliyle topu kontrol ediyor ceza sahası dışında.
O sandı ki ben çizginin dibindeyim diye sandı o bence.
Ya yok ya, top geçip gidecek diye.
Yani artık gözü kapalı o ceza sahasının nerede olduğunu bilir. Çok Valla
Bak mesela.
Çok yakında.
güzel bir gol geliyordu.
Bu frikikle birlikte maç da bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş 3-2 kazanıyor, tur atlıyor. Siz bu Beşiktaş'ın oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Teknik direktör, futbolcular, yönetim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.